Kanalıma hoş geldiniz. Bugün BROOKİES tarifini yapacağım. Instagram sayfamda en çok sorulan, yaparken en çok zorlanılan brownie, kurabiye diyelim bunun için. Onu yapmak istiyorum. Yapılışını göstermek istiyorum. Aslında hikayelerimde sabitlemiştim ama burada daha net olacağını düşünüyorum. Yine de sorularınız olursa tabii ki de yazın. Bunun için malzemelerim hazır. Neyim vardı? Tereyağım var, <laughs> çikolatam var. Benmaride eriteceğim ikisini de. Öncelikle tereyağımı koyuyorum. Benmari'yi aldım. Benmari'de de en çok yapılan hatalardan bir tanesi, onu da değinmek istiyorum. Çok soran oluyor. Derin bir kaba koyuyorum suyu. Üzerine de kaseyi oturtuyorum. Asla bu kase içindeki suya değmiyor. Sadece buharıyla ısınması gerekiyor. Eğer değerse, eğer içinde de çikolata varsa yanmaya başlıyor ve sorun oluyor. Bu soru bana çok geliyor çünkü çikolatam yandı diye. Kesinlikle suya değmemeli üzerindeki kase. Şimdi tereyağımı eritiyorum. Tereyağım eridi. Şöyle çikolatamı da ilave ediyorum. Şimdi ikisini birlikte karışana kadar hem eriteceğim hem de birlikte karışmasını sağlayacağım birbirine. Evet, çikolata ile tereyağı gördüğünüz gibi birbirine karıştı. Şimdi şekerini ilave ediyorum. Bunu da karıştıracağım. Sonra ayrı bir kaba alacağım ki sıcaklığını almak için biraz soğusun ki içine yumurtaları ilave edeceğim. Eğer sıcakken ilave edersem yumurtalar pişmeye başlar. Şöyle hafif şeker eriyene kadar içinde biraz daha karıştırıyorum. Şekeri erittim. Gördüğünüz gibi hala sıvı. Kendini kasmadı çikolata. Gayet gördüğünüz gibi su gibi. Tabii ki bunda kullandığınız çikolatanın markası da çok önemli. Kaliteli çikolata kullanmak, özellikle kuvertür kullanmak, marketten aldığınız diğer çikolatalar değil de kuvertür olarak, hatta kuvertürleri parça parça da satıyorlar, aklınızda olsun. Bütün almak zorunda değilsiniz, 2,5 kilo gibi. Evet. Şimdi karıştı. Bunu alıyorum. Ama altını kurulamam gerekiyor. Çünkü altındaki suyu damlatmak istemiyorum. Şöyle <laughs> kuruluyorum. Havlumu almamışım. Şimdi şöyle bir kaba aldım. Biraz çırpacağım. İlk sıcağının çıkmasını sağlayacağım. Şöyle biraz soğusun. Daha sonra yumurtalarımı ilave edeceğim.
Evet, çikolata ılındı. Karıştırmamdaki amaç sadece ılınması için de. Şimdi yumurtalarım var. 3 tane. Onları teker teker kırıyorum ve karıştırıyorum. Evet. Karıştıkça ilave ediyorum diğerine. Dediğim gibi bu noktada çikolatanızın çok sıcak olmaması önemli. Yoksa yumurtalarınız içinde pişer. Özellikle yumurta akı hem görüntü olarak hem tat olarak hem koku olarak pek hoş olmaz. Şimdi bir tanesi karıştı şöyle. Şimdi ikinciyi kırıyorum. Evet. Kıvamı homojen olmaya başladı. Daha böyle koyulaşmaya başladı. Kıvam almaya başladı. Üçüncü yumurtamı da kırıyorum. Gördüğünüz gibi hiç mikser kullanmıyorum bunda. Sadece el çırpıcısı ile yapmak yeterli. Çok fazla çırpmaya gerek yok. Burada amaç sadece karıştırmak. Çırpıp kabartmak değil. Evet. Şöyle karıştı. Göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi kıvam şöyle gayet güzel oldu. Şimdi içine vanilyasını ilave ediyorum. Ben sıvı vanilya kullanıyorum. Eğer toz halinde kullanacaksanız her zaman unla ekliyorum onu. Yani kuru karışımın içine ekleyerek ilave ediyorum. Sıvıysa sıvının içine ilave ediyorum. Evet, şimdi 2 yemek kaşığı kadar kakaom vardı. Şöyle biraz alacağım. Eliyorum. Evet. Üzerine de unum vardı bir bardak. Onu ilave ediyorum. İkisini aynı anda içine yedireceğim. Un ve kakaoyu da içine eledim. Şimdi karıştırıyorum. Daha da koyulaşmaya başladı kıvamı.
Gayet güzel bir brownie'miz oldu. İsterseniz içine parça çikolata atabilirsiniz. O da güzel olur. Ama zaten içinde hani çikolatayı erittik koyduk. Üzerine de ilave edeceğiz. Koymadım ama tabii double double çikolatalı bir şey istiyorsanız <laughs> koyabilirsiniz. Evet. Kalıbımda şöyle kare bir kalıbım vardı. Yağlı kağıt serdim. Şimdi içine alıyorum. Bu şekilde. Evet. Şöyle yaydım. Şimdi bu bunun içinde yayılacak. Şimdi kurabiye hamurunu hazırlamaya geçiyorum. Erittiğim tereyağımı kaseye alıyorum. İçine şekerleri ilave ediyorum. Yarısı beyaz, yarısı esmer şeker. Bir de çırpıcı bulmam gerekiyor tabii ki. Evet. Şekerler eriyene kadar tereyağının sıcaklığı ile şöyle biraz karıştırıyorum. İçine vanilyamı ekliyorum. Aynı şekilde tereyağını erittikten sonra onun da sıcağının çıkmasını bekliyorum ki yumurtayı eklemeden evvel biraz soğumuş olsun. Yumurta içinde pişmesin. Evet, şimdi yumurtayı ilave ediyorum. Onu da karıştırdım. Yine bir bardak unum vardı. Unumu ekledim. Yarım çay kaşığı kadar kabartma tozum var. Onu da ekliyorum. Şöyle. Tekrar karıştırıyorum. Şimdi çırpıcı ile devam ediyorum ama spatula'ya geçeceğim. Çünkü kurabiye hamuruna yakın bir hamur oluyor bu. Şu şekilde koyucu bir hamur oldu. Artık Buna geçebilirim. Şimdi içine biraz çikolata ilave edeceğim. Evet, şöyle bir kurabiye hamuru oldu. Kıvamı da böyle bir görün. İçine bir parça çikolata ilave ediyorum. O kafama göre üzerine tekrar koyacağım. Ayırdım. Şöyle karıştırdım. Şimdi brownie hamurumu alıyorum. Onu pişirmedim. O beni bekliyor burada. Şöyle. Üzerine bu kurabiye hamurunu şu şekilde yayıyorum. Üzerini tamamen kaplayacağım. Kabımın ölçüsünü de yazacağım birazdan size ölçüp. Kare bir kap kullandım bunun için. Ne çok küçük ne çok büyük. Şöyle şimdi bunu üzerine şöyle yayıyorum. Tamamen üstünü kaplıyorum. İçine karıştırmıyorum. Yani şöyle şöyle içine çatalla kek gibi karıştırmıyorum. Sadece üzerinde olacak. Altı brownie, üstü çikolatalı kurabiye olacak. Evet. Şimdi önceden ısıttığım 170-175 derece gibi fırınıma gönderiyorum. Evet, fırından çıktı. Birazcık da ılıttım hatta. Şöyle çıkarıyorum. Şöyle yaklaşın bana doğru, birlikte keselim. Şöyle büyükçe bir dilim oldu ama. Şöyle üstü kurabiye, altı brownie. Çok güzel bir brownie cookie'miz oldu. Adı BROOKİES. <laughs> Efendim beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.